Değerli dostlar merhaba. Bu Multitek M B kırk bir binalarda kullanılan diyafon sistemlerinden Multitek'in M B kırk bir modeli. Binaya taşındığımızda e, komşuların hiçbirinin çalışmıyordu. Biz de internetten baktık, sorduk, soruşturduk. İçinde bunun B yüz üç diye bir potansiyometre var. Seç açma düğmesi şuradaki. Şuradaki B yüz üç diye geçiyor. O potansiyometreyi ben bugün Karaköy'de birkaç yer aradıktan sonra en son Çelebi var. Çelebi Elektronik. Oraya tarif ettiler. Gittik bulduk. Sağ olsunlar yardımcı oldular. Ben Çelebi ile konuştum. Kendileri isteyen olursa biz kargo da yaparız parçayı dediler. Bu parçayı gittik on bir buçuk liraya aldık. Getirdik ve birlikte değişeceğiz. Bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı? Şimdi arkasında dört tane vida var. dört tane vidayla bu kapağını söküyoruz. Kapağı söktükten sonra kolayca açılıyor. Burada iki tane soket kablo var. İki tane. Şunları güzelce yavaşça kabloları koparmadan çekiyoruz. Yerinden çıkartıyoruz. Bununla işimiz bitti. Şimdi potansiyometrenin grup bir kart var burada küçük kablolarla birlikte. Onu yerinden sökeceğiz. Bunun ses potansını değiştireceğiz ve sorunumuz çözülecek. Şu B yüz üç. Bunu yenisiyle değiştireceğiz. Bugün ben Karaköy'den yenisini gittim aldım. Şimdi o potansı yerinden sökeceğiz. Şöyle bir lehimi eritiyoruz ve fazlalıklarını çektiriyoruz. Önce bu gövdeye tutunan iki tane büyük bacağı söküyoruz. Sonra diğer üç tanesini, bozuk parçayı söktük. Potansiyometreyi atıyoruz kenara. Elimizde sıfır aldığımız parçalar var. Bunu çok kolay bir şekilde, zaten yerleri hazır. Yerine takıyoruz. Evet. Cuk oturdu. Yani e, lehim yolunu iyi temizlerseniz çok rahat oturuyor. Şimdi evet.
Tamam. Potansı değiştik. Önce potansı kendi yerine sabitliyoruz. Sonra cihazımızın üzerindeki yerlere fişlerini takıyoruz. İki tane zaten, bir büyük bir küçük fiş var. Şey takma şansınız zaten yok. Tersi ya da farklı yere takma şansınız yok. Bir büyük bir küçük. Kenarlarda da şeyler var. Kanallar var. Ondan dolayı ters takma şansınız da yok. Evet, şunu da taktık. Oturttuk. Kolayca zaten yerine tek kapaklar takılıyor. Dört tane vidası var. Dört tane vidaya yerine taktık mı? Şu an cihaz hazır. Yaptık. Yerine takacağız, deneyeceğiz. Bakalım çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Evet, cihazımızı aldık. Tamirini yaptık. Burada bir soketi var zaten. Çok pinli. Bunda da yine kanallar var. Ters takma şansınız zaten yok. Yerine takıyoruz. Tırnaklarını da oturtuyoruz. Şimdi sen böyle dur abi, ben zile basayım. Bakalım çalacak mı? Evet, gördüğünüz gibi zil çaldı. Kamerayla dışarıyı da görüyor muyuz? Görüyoruz. Şu an dışarısı da çalışıyor. Konuşan olursa olacak. Bu da kapı açma açıldı.